Then put your little hand in mine. There ain't no hill or mountain.
Takvime baktınız mı? Bugün aslında dündü. iki Şubat gelmişken Groundhog Day filmine bir bakalım istedim. bin dokuz yüz doksan üç yapımı bu film, Bill Murray'in canlandırdığı huysuz hava durumu spikeri Phil Connors'ın aynı günü tekrar tekrar yaşadığı bir zaman döngüsüne sıkışmasını anlatıyor. Groundhog Day, her yıl iki Şubat'ta kutlanan, bir dağ sıçanının gölgesini görüp görmemesine bağlı olarak kışın süresinin tahmin edildiği geleneksel bir gün. Filmde ise Phil tam bugün de küçük bir kasabaya gönderilir ancak aynı günü tekrar tekrar yaşadığını fark eder. Önce bu durumu çıkarlarına kullanmaya çalışsa da zamanla kendini ve bakış açısını değiştirerek döngüden kurtulmanın yolunu arar. Filmin senaristi Danny Rubin başta çok daha karanlık bir hikaye yazmış ancak yönetmen Harold Ramis komediye ağırlık vermiş. Phil'in döngüde ne kadar kaldığı hiç belirtilmese de yönetmen bu sürenin on bin yıl olduğunu söylüyor. İlginç bir şekilde filmde kullanılan gerçek bir groundhog olan Scooter, Bill Murray'i defalarca ısırmış. Film psikoloji derslerinde pozitif değişim üzerine bir örnek olarak kullanılıyor ve Budist keşişler tarafından samsara döngüsünü simgeleyen felsefi bir başyapıt olarak görülüyor. Ayrıca Palm Springs ve Edge of Tomorrow gibi zaman döngüsü temalı birçok yapımın ilham kaynağı oldu.